Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 25 Ekim 2020 Pazar günü arkadaşlar. 26 Ekim de olabilir, yok 25 Ekim büyük ihtimalle. Hava durumu videosu çekiyorum arkadaşlar. Normalde bilgisayardan çekecektim. Ancak bugün bir saatlik Outlast videosu çektiğim için bilgisayarda video çekme hakkım bitti. Yani kardeşlerime göre. Yani dediler ki yarın çekebilirsin abi dediler. Ben de bugün çekmem lazım dedim. Telefondan çekiyorum arkadaşlar. Bir saatlik Outlast videosu arkadaşlar haftaya gelecek. Bu hafta değil. Onu da söyleyeyim. Outlast büyük ihtimalle bir sonraki bölüm Outlast bitecek ve ben Far Cry'a başlayacağım. Artı olarak Outlast Whistleblower'a başlayacağım arkadaşlar. Onları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Lanetli Bebek de seneye inşallah devam edecek arkadaşlar. Onun dışında hava durumuna geçelim isterseniz arkadaşlar. Şu sıralar Doğu Akdeniz, daha doğrusu Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da, yani güney kesimlerimizde sıcak havalar etkili oluyor arkadaşlar. Adana dün örneğin yer yer 39-40 derecelere ulaşmıştı. Şu an Mersin, şöyle hava durumunu da göstereyim. Hava açık Mersin'de, güneşli ve şu anda 34-35 derece Mezitli Mersin. Bu sıcak havalar arkadaşlar, güney kesimlerimizdeki sıcak havalar arkadaşlar 28 Ekim Çarşamba günü sona ermesi bekleniliyor arkadaşlar. 28 Ekim Çarşamba günü sadece güney kesimlerimizde değil birçok yerde hava sıcaklığının düşmesi bekleniliyor. Nedeni 28 Ekim Çarşamba günü yağışlı havaların ülkemize girmesi bekleniliyor. Batı kesimlerimizden itibaren arkadaşlar. Ve gelecek olan sistem dikkat diyelim arkadaşlar. Antalya'da, Ege'nin kıyı kesimlerinde, İstanbul'da, Marmara bölgesinde arkadaşlar kuvvetli yağış yapabilir. Dikkat diyelim arkadaşlar. Özellikle İstanbul, Antalya çevrelerinde aman dikkat. Sel ve su baskınına karşı, dolu yağışına karşı dikkat diyelim. Kuvvetli rüzgar alabilir yağışlarla birlikte, dikkat diyelim. Doğu Akdeniz'de yerel yağışlar meydana gelebilir ama öyle çok yağış beklemeyin yine maalesef. Güneydoğu Anadolu'da maalesef sağanak yağış beklenmiyor. Şöyle bir çizgi çekelim arkadaşlar. Türkiye haritasını alın önünüze. Şöyle bir çizgi çekin. Kütahya, pardon Kütahya diyorum. Karabük'ten başlayın Konya'ya kadar. Konya'dan da Mersin'e geçin.
Bu çizginin batı tarafında bol bol yağışlar bekleniliyor bu sistemde. Ancak doğu tarafında ise daha az yağışlar bekleniliyor. Maalesef arkadaşlar. Bu çizginin doğu tarafında belki yerel yağışlar, özellikle daha batıya doğru yerel yağışlar görülebilir. Ancak doğu kesimlere gidildikçe yağışların miktarı büyük ihtimalle azalacaktır. Maalesef daha doğu kesimlerimize daha yağışlı havalar ulaşmadı maalesef. Ama Kasım'la birlikte büyük ihtimalle Akdeniz'e, özellikle Doğu Akdeniz'e, Güneydoğu Anadolu'ya, ondan sonra Doğu Anadolu'ya yağışlı havalar gelebilir arkadaşlar. Şu an güneş yüzüme yüzüme çarpıyor. Bayağı bir ısındı yüzüm maalesef. Yaz gibi şu anda hava. İnşallah bu havalar geçecektir. Sonbahar havasına kavuşacağız arkadaşlar inşallah. Birçok yerde zaten sonbahar havası var da bu Akdeniz'de, Güneydoğu Anadolu'da maalesef sıcak havalar devam ediyor. Birçok yerde zaten hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerinde, özellikle güney kesimlerde bayağı bir fazla üzerinde maalesef. Hep maalesef maalesef dediğimin farkındayım ama maalesef denilecek bir konudayız arkadaşlar. Küresel ısınma yüzünden oluyor bunların hepsi arkadaşlar. Maalesef yine. Bu küresel ısınmayı durdurmak için acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Yoksa bu tür olaylar iyice artacak. Doluymuş, sıcak havalarmış, ani soğuk, ani ve kuvvetli soğuk havalarmış filan filan maalesef artacak. Hastalıklar da artacak bununla birlikte. Salgınlar daha doğrusu maalesef ki de arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hava durumu bu kadardı. Yine tekrarlıyorum. Marmara'da, Kıyı Ege'de ve Antalya'da kuvvetli yağışlar bekleniliyor. Çarşambadan itibaren dikkat diyelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip abone olur musunuz? Görüşürüz. Bay bay.